In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Arkadaşlar alışverişe gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar A V M bugün ikide açılıyormuş. Çok güzel kar yağıyor. Ama <laughs> bir saat erken geldik ve bekleyecek yer yok. Böyle bir kafe bulduk. Bir şeyler yiyeceğiz. Çünkü açız. Ah.
Hep ismini, hep ismini yanarım.
<laughs> Hepsi mi ne ya?
Hep ismini. Ne yiyeceksin?
Hepsi Christmas.
Ne yiyeceksin?
Sence bu yılda neler oldu?
Valla iki bin yirmi beşte anamızı bellediler. Ama y-, e, iki bin yirmi altıda güzel geçsin istiyorum.
Ekstra anımız bellenir mi?
Ekstra evet bellenebilir. Ya bu şeyle gidersek bellenebilir. Evet. Anamız belli, babamız da belli, üstüne atarlar yani.
Oy babaannem ona. <laughs> Arkadaşlar açız ee, ve çok soğuk.
Ben aç değilim ama bu aç.
Çok soğuk. Ama yapmayın, çok soğuk. Şimdi Emirhan'la Emirali'ye doğum günü hediyesi olarak e, sivit alacağız. Ama şöyle bir şey var. Eee <laughs> İnşallah açılır da alırız yani. Açılamaz, nasıl alacağız? Sızı koton moto. Hiçbir şey bu arada reklam değildir. Evet arkadaşlar. Alışverişteyiz. Şükürler olsun ya Rabbim, girebildik. Şimdi köpeklere kemik falan alacağım bu arada. Anamı arıyoruz.
Küçük reis. Küçük reis.
Anam <laughs> Sleepy reyonunda çıkıyor. Yıldız Hanım, Yıldız Hanım. Ne yapıyorsun?
Çok param gidecek, psikolojim bozuk.
Çok param gidecek, psikolojim bozuk ne ya? Canım sıkılıyor. İki dakikada bir şeyleri bitirdik. Islak mendil aldık. Dört tane, iki tane mi ne?
Bugün ne kadar sence? Hadi tahmin. Kasa ne kadar gider?
on beş bin lira. on beş.
Abla tahmin. Bugün kasada ne kadar ödeyeceğiz? Annem on beş bin diyor.
Yani on dört buçuk olabilir, on beş de olabilir.
Ben tam on iki bin diyorum. Hatta on bin diyorum. O kadar bile harcamayacağız.
on bin, hayır.
on bin yok mu?
on iki bin okey diyorum.
Tamam, on, on iki bin. Annem on, on, on beş diyor.
Ablam pardon geçebilir miyim? Çok pardon.
Ablam on dört diyor. Ben de on iki diyorum. Bakalım hangimiz tahmini doğru bilecek veya yakın. Videoda gözüken hiçbir şey reklam değildir. Kendi moneylerimizi de alıyoruz. Lütfen ekranda gözüken markalar bize P R paketi <laughs> olarak yeni ürünlerini <laughs> teslim etsin.
Memnun kalmadım Gönül Efendi.
<laughs>
Deterjan almayacağım anne.
Evet arkadaşlar, köpeklere ve kedilere mama alıyoruz şu an. Benim çalıştığım yerde köpeklere şu mamadan aldım. Onlara vereceğim. Bakıyorum başka ne var. Ha? Pembe kumdan. Evet, kedime de bir şeyler alıyoruz. Öyle. Ne, neymiş bu ya? Güzel. Aldık ondan bir tane. Yesinler dursunlar vallahi. Devam edelim. Arkadaşlar biz uzun makarnadan başka yediğimiz bir makarna yok. Böyle...
Ama uzun daha güzel.
Evet, uzun makarna daha güzel. Ne yapıyorsun abla? Arkadaşlar ablamın size selamı var. O da değil. Hayır anne, görmüyor musun? Kare o. Bizimki yuvarlak olandan.
Uzun uzun.
Makarnanın da tipini değiştirdiler. Sinirleniyorum. Arkadan arkadan hanımefendi. Arkadan arkadan. Arkadaşlar başım ağrımaya başladı. Meyve seçiyoruz şu an. Annem orada. Ya başım ağrıdı ya. Çok soğuk. Çok ses. Oh, burun deliklerim üşümeye başladı. Baby patates. Ve ablam. Bir tane yaban mersini alacağım. Güzelmiş. Harbi güzele benziyor. Alalım. Yaban mersini. Güncel sepet. Güncel sepet arkadaşlar.
Bir insanlık.
Ananas aldım. Güncel sepet anze. Ay burası karıştı iyice.
Pardon geçebilir miyim abi?
Ama anam nereye gidiyor?
Abi delireceğim.
Bekle burada boş. Elbet anam bizi bulacak. Anne. <laughs> Manyak ya.
Hazır mısınız şimdi, ne yapıyorum? Abla. Abla.
Efendim. Onu al bak geliyor.
Bizim evde baby havuç var. Değil mi anne? Baby havuç.
Altında yediniz mi bok yiyesiceler?
Yemedim mi?
Yemiyorsunuz tabii. Şerefsizin çocuklar. Çekil. Kızım. Ya böyle blok mu olur ya? Böyle saçma sapan blok çekilir mi ya? Ay gerizekalı sen ya ben.
Aa! Sen bunu biliyor musun? Baby marul. Bunu kızartıyorlar.
Bana bak. Seni döverim ha. Bırak kız.
Ama baby.
Bana bak İlayda, yemin ederim bir daha seni getirmem bak. Beni sinirlendirme. Sana oğlum ne gele göl başına.
De, de, de. Telefonumu unutuyorum Allah. Ee, artık bizim o eskiden aldığımız salamın tadı çok iğrenç. Hacım, mısır koçanı turşusu yok.
Beyleri ben gibi döktürüyor getiriyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Ağzımı okuyor ağzımı.
Abla güzel çıkıyor mu ya?
On numara.
Güncel şey vlog durum. Or ciao, I want the I want.
Az eğlendim anamın yanında.
Annem dayak atacak birazdan bana.
Ananı avradını.
<laughs> Anne mantı al anne.
Amına koyayım. Abla ver buna bir kilo.
Yarım al yani büyüklerim.
Ya işte bu, bu karı ya, bu karı ya, bu karı ya.
Hangisinden yiyeceksin?
Abla hangisi güzelse şu şundan. Bundan iste abla. Aa, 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 aa.
Al da gel, al da gel.
Ben bunu döverim anne ha.
Abi o kadar soğuk ki içerisi. Götüm donar.
İki, üç, kilosu ne kadardı?
Salama bak, bin iki yüz lira salam mı olur amına koyayım ya?
Kilosu ne kadar onun?
Bu annem çok küfürbaz oldu ha.
Ama haklı.
Amına koyayım, amına koyayım. Kimin amı ya bu? Kimin amı kimin? <laughs>
Manyak.
Yıldız Hanım. Ya bundan evde beş yüz tane var. Hiçbirini yedin mi?
Biz yiyoruz.
Yiyoruz zaten.
Sen yemiyorsun.
Evet tamam.
Sen.
Bu arada acı peri buldum. <laughs> Ama annemleri kaybettim. Arkadaşlar annem yok. Arkadaşlar boy skandal. Annem bir şey almak için buna çıkıyor. Şimdi en baştan. Anne buraya ne kadar ödersin?
on iki.
Hani on beşti?
Hani ondu?
Daha sigara alacağım. Sigarayla beraber.
Benim niye sayıma çöktünüz?
Senin sayın kaç?
Ben çökmedim. Ben on üç dedim.
on iki.
Ben on üç dedim.
Yani on, on, onu geçer.
Annem on beş dedi. Ama net sayısı.
Sigarayla beraber on iki lira. Şey on beş lira.
on beş. Annem on beş bin diyor. Ben
Siz de yoruma yazın.
Bir tane alayım bari şundan ya.
ee, burada videoyu durdurup yorumlara ne kadar çıkmış yazın. Ee, Emirhanlara çorap seçmeye gidiyorum. Çünkü onlara şaka yapacağım diyeceğim, size çorap aldım. Şimdi Emirhanlara şu ikisini aldım ve e, bir arkadaşıma da bunu aldım. Şimdi bakalım biraz daha. Şimdi ablamla kendime şat bardağı aldım. Hazır mısınız görmeye? Nerede lan? Ha, burada. Biri bu. Tanıdık bir koku geçti yanımdan. Biri de bu. Ablam bunlara bayılacak. Kırılmasın diye ayrı ayrı yerlere koyacağım. Şu market şeyi de bitse direkt A C Waikiki'ye gidip Emirhanlara gerçek hediyelerini almak istiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakın böyle renkli şeyler buldum. Hmm. Bu, aa, bunu bayılırlar buna. Çok mu büyük sanki bir tık? Canım. Ha? Kaç beden bu? S bu arada. Şok oldu. Çek. <laughs> Arkadaşlar böyle bulduk. Bence güzel. Nasıl anne?
Olur olur, on numara beş yıldız hadi.
Güzel değil mi?
Aynen.
Bence güzel, beğenirler. Hem böyle şeyleri giymeyi çok seviyorlar. Ya şanslıyız ya. <laughs> Şimdi kasaya doğru birazdan geçeceğiz. Şimdi hediyeleri aldık, paket yaptırdık. Ee, asansöre doğru gidiyorum. Artık size baksın. Artık gidelim artık. Asansöre doğru gidiyorum. Hadi bakalım. Bye.